İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer, İzmir'in kurtuluşunun yüzüncü yılı nedeniyle kent geneline afişler astırdı. Afişlerde barışın ikinci yüzyılı ifadeleri yer aldı. M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli ise afişlere tepki gösterdi. Yazılı açıklama yapan Bahçeli, söz konusu afişlerin öznesi barış değil, zafer olmalıdır dedi. Bahçeli, İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer'i Megale İdea hayranı olmakla eleştirdi. Bahçeli'nin bu eleştirilerine Tunç Soyer yanıt verdi. Afişi hazırlarken Atatürk'ün sözünden yola çıktıklarını söyledi.
Mustafa Kemal Atatürk'ün biz tam bağımsızlık için mücadele ederken kuracağımız barış kimse tarafından bozulamasın sözünden yola çıktık.
Suriye ve Irak'ta yaşanan durumu hatırlattı.
Eğer burnumuzun dibinde Suriye'de, Irak'ta insanlar birbirinin boğazını keserken İzmir'de, Türkiye'nin her yerinde barış içinde yaşıyorsak bunu bu vizyona, bu öngörüye borçluyuz.
Barışla zafer kavramlarının birbiriyle çelişen şeyler olmadığını söyleyen Soyer, yüz yıl sonra geldiğimiz nokta bu olmamalıydı, dedi.
Yüz yıl sonra geldiğimiz nokta bu olmamalıydı. Onun için çok üzülüyorum. Ama biliyorum, umudum çok büyük. Biz bu siyasal iklime yaşarken geleceğin siyasal iklimini de İzmir'den kuracağız.